Merhaba arkadaşlar, ben XX Mr. Paradox. İkinci videomu çekmeye karar verdim çünkü birinci videom biraz kalitesiz olmuştu ve videom keşfete düşmüştü ama şey olmamıştı, pek izlenmemişti. Bir küçük ekran çıkmıştı teknik aksaklıklardan dolayı. Bunu daha düzgün çekmeyi planlıyorum. Normalde Benedetta ya da Karina çekecektim ama sağ olsun arkadaşımız Karina aldı. Ve bir de sihir amblemiyle girmiş. Şaka gibi. Ben de baktım orada Angela var. Lapu Lapu alayım dedim. Karşı Mia, Zilong orman girmiş ama amblemsiz, biraz tuhaf. Parsa, Akai gıcık hero ya ama ya. Adam TF'lerde tüm takımı duvara saplama yeteneğine sahip. Nana da bir de saf almış tutmayalım diye. Ah, geçmiş olsun, neyse benim için sorun değil pek. Karina için sorun. Mia mı? Aynen, şu an çok güzel ilhamlı Mia. Ne diyeceğimi bilemiyorum kısaca. Angela kalkan almış. Angela'ya fırla alınmıyor. Neyse içine girdiğinde de kalkan basar herhalde. %100 can. Hemen alalım XP'mizi. Bu Kozmos'u ben az önceki el gördüm gibime geliyor. Yazalım. Tabi orman aldım diye şey yapma. Neyse. Haklı. Ha, zaten gele gele karşıma Mia gelir benim. Boz 2 kilo. Bir de 2 olmuş ya. Ha. Mükemmel anasını satayım. Neyse pasif oynayacağım bari, ne yapayım. Pap.
Mia iyi kasılıyor ya. Bir zamanların hatta hala bile bozuk olan bir ADC. Yüksek hasara sahip ve ne kadar stun yerse yesin ultisiyle görünmez olup base'e kadar kaçma kapasitesi. Ya kardeşim soloya bir destek ya. Hadi bakalım. Bir. Ah. Şaka mı? Neyse. İyi fiskeydi ama son anda. Ve Mia gelirse beni alır, o yüzden base atayım kenarda. Ya da hain pusu yapayım mı? Hain pusu yapayım mı? <laughs> Hain pusu. Mal. Taktiksel oynamak. Bayılıyorum bu spora. Mid'de ah. Gideyim mi? Aldı. Üste Mia yargı dağıtıyor gibi. Ama minyonlara. Kaç kaç. İyi kaçarsın. Karnı al onu. Lapu Lapu Rework'te bayağı şey gelişmiş. Ha, ADC'yi iki kere düşürerek görevimi yerine getirdim. Ve kulemi de tuttum. Kuleden de şu an çok güzel bir altın çıkardım. Aa, tek seferde 324. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Şimdi çıkalım. Şimdi şuradan geri temizleyelim.
Kaç kaç. Önünde çok vakit var, kaç. Şu an burası Karina için free ha. Aga be. Üzüldüm. Shit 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 shit. Kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Karina'nın tam 4 kill'i var ve ikisini burada 5 oldu. İkisini burada canı azken çıkarttı. Da üçünü. Hem kill ve hem asist. Böyle sololane bulabildiniz mi be? Böyle sololane yok. Böyle savaş çalan arkadaşımız vardı da biz mi oynamadık? Kaç kardeşim, kaç kaç. Daha önünde çok vakit var, kaç. Gel. Oy. Bir de gitmeye gerek var mı ya? Hah, ben de ne zaman gelecek diyordum. Karina'dan ilginç toplamalar. Bu iyiydi. Ah, en nefret ettiğim şey oldu. Lan tam da dediğim oldu ha. Ah be, Karina'ya üzüldüm. Adamın orada manyağı yatıyordu. Bir kere ölmüşüz. İyi, bu oyun GG. Mia Mia geri kaç Mia, orada ölürsün kardeşim. Ölmedi. Ama Angela öldü. Karina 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 bana gel, bana gel, bana gel. Orayı bir toplayayım de.
Dolanmaya üşendim. Savaşçı ve suikastçı. Gayet güzel. Kardeşim yayındayız. Niye küfür ediyorsun? Ses şeyi kapatalım. Yazılı sohbeti. Bitir, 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 bitir. Ah, şükür. MVP'nin Karina ya da Mia olması lazım. Ben solo lane'i tuttuğum için MVP olamayacağım. Ama yine de güzel bir iş çıkardım. What the fuck? Gümüş? Aga be. Canım acıdı. Hasarlara bakalım diyecektim. 20, 36, 6. İyi hasarlar da idare eder. Ben biraz takıma tank olmuşum. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi görüşürüz.